Selamlar abi, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle tüm Patreon destekçilerine ve sonrasında tüm YouTube abonelerine, yorum yapanlara, beğeni atanlara çok teşekkür ediyorum. Şimdi feat'leri incelemeye devam ediyoruz. Shadow Touch. Arkadaşlar, Shadow Touch feat'i Shadowfell'in Shadow Weave, Shadow Magic ile alakalı sizin o içinizdeki enerjiyi ortaya çıkartmanızı, sizin bunları daha iyi kullanmanızı sağlıyor. Bu feat'i seçtiğinizde Intelligence, Wisdom ya da karizmanızdan bir tanesini bir arttırıyorsunuz. Yine en fazla yirmiye kadar arttırabiliyorsunuz. Şimdi Shadow Magic normalde ufak bir lore bilgisi olsun size. Shar isimli bir tanrı var artık. Baldur's Gate üçte oynadıysanız biliyorsunuzdur bunu. E, normalde büyü tanrısı Weave Mystral'ın e, bir büyüsü. Shadow Magic aslında Shadowfell ile birlikte e, Shar'ın yarattığı bir büyü çeşidi. Weave'in gölgesindeki büyü de olarak geçer. Weave olmadan Shadow Magic de olmaz. Bazı e, kaynaklara, bazı kültistlere göre derler ki siz Weave ile dokuzuncu seviye büyüleri yaparsınız, işte günde en fazla üç tane üçüncü seviye büyü yapabilirsin. En fazla bir tane altıncı seviye büyü yapabilirsin ama Shadow Magic'le işte iki tane yapabilirsin. Daha güçlü olursun falan derler. Bu tarz lore bilgileri de vardır. Dolayısıyla şimdi bunun yansıması olarak sebebi size slot harcatmadan büyü yaptırıyor aslında Shadow Touch feat'i. Size Illüzyon ya da Necromancy büyülerinden bir tanesini seçmenizi sağlıyor. Normalde Shadow Magic'te Illüzyon, Enchantment ve Necromancy büyüleri daha güçlü olur. Size burada Illüzyon ya da Necromancy diyor. Buna ek olarak her zaman Invisibility büyüsü size hazır. Bu büyülerden siz slot harcamadan castleyebilirsiniz diyor. Without expending spell slot diyor arkadaşlar. Yani burada size sanki daha fazla castleyebilirsiniz göstermeye çalışmış. Bunu bu şekilde yaptığınızda e, long rest'e kadar e, bir kere kullanabiliyorsunuz. Ama daha sonrasında eğer ki slotunuz varsa işte o zaman slotlarınızı harcayarak normal bir şekilde castleyebilirsiniz diyor. Şimdi bu feat'teki üzücü olan şey şu bence. E, Shadow Touch'ı okey. Şimdi mesela bizim oynadığımız oyun Shadowfell'de geçen oynadığımız karakter bir Shar takipçisi, Shadow Magic'le ilgili bir Wizard, işte Necromancer Wizard ya da mesela bir Enchanter, Enchanter Bard ya da Illusionist bir karakter olsaydı ben mesela ne yapardım? Shadow Touch'ı daha da işte, işte Darkness Touch, Dark Touch, Void Touch falan gibi ekstra feat'ler yapardım. Bunlarda da ne yapardım? İşte ikinci seviye olan başka bir büyü, üçüncü seviye olan başka bir büyü, dördüncü seviye olan bir büyü şeklinde falan diye gittikçe arttırırdım bunu. Ee, bu şekilde karaktere daha da fixlerdim, fitlerdim ama şu anki haliyle bile spell slotu az olan kişiler için, paladinler için ve warlocklar için ve rangerlar için, çünkü wisdom'unuzu da seçebiliyorsunuz. Gayet güzel bir feat, Shadow Touch feat'i, yani S tier feat'lerden bir tanesi bu arada. Çünkü İllüzyon ve Necromancy büyüler arasında çok sağlam büyüler var arkadaşlar. Keşke Enchantment da olsaydı. Tam Shadow'a, Shadow Magic'e uyardı, Shadow Weave'e uyardı ama problem değil. Geldik Sharpshooter'a. Sharpshooter bir önceki edisyondan kafa üstü çakılarak gelen çok kötü bir hal almış bir feat. O yüzden vaktinizi çok almayacağım. Hızlıca ne olduğunu öğrenelim. Dex'inizin on üçten yüksek olması lazım ve bunu aldığınızda Dexterity'nizi bir arttırıyorsunuz en fazla yirmiye kadar.
Ranged bir atak yaparsanız with weapons, with weapons demeseydi daha iyi olurdu. Maalesef sadece silahlarla, yani spelllerle değil. Half cover'ı görmezden geliyorsunuz ve three quarters cover'ı görmezden geliyorsunuz. Yani adam bir şeyin arkasına saklandıysa görmezden geliyorsunuz. Yani böyle kenar, yani masanın altına girdiyse falan masanın ayaklarından altından kenardan vurabiliyorsunuz ama komple duvarın arkasındaysa hiç göremiyorsunuz. Total cover varsa o zaman bir anlamı yok. Firing in melee demiş. beş feet'inde bir e, düşmanınız varsa sizin atak roll'larınızda, range weapon atak roll'larınızda dezavantajınız yok demiş. İlk e, videolardan <clears throat> şunu hatırlıyorsunuz. Crossbow Expert vardı. Orada sadece crossbow'lar diyordu. Burada bütün ranged weapon'larda diyor. Yani longbow'lar falan da geçerli bunun için. Ve long shot. Long range'de vurduğunuz bir atak size dezavantaj vermez diyor range weapon'larda. Normalde mesela ranged weapon'larda nedir? Önce yazar ki mesela longbow yazar. yüz elli bölü altı yüz yazar. Siz en fazla altı yüze kadar gidiyor olursunuz. Ama yüz elliden sonra altı yüze saldırırken dezavantajlı olursunuz. Çünkü daha zordur falan tarzında bir mantığı var. Bir mini kuralı var D and D'nin. Bu mini kuralı görmezden gelirsiniz diyor. Sharpshooter çok kötü. Sharpshooter'ı fixlemek için düzeltebileceğiniz şey ne arkadaşlar? Onu da hemen söyleyeyim size. Ranged weapon'larla yaptığınız saldırılara proficiency bonusunuz kadar hasar eklersiniz diyorsunuz abi. Bunu da nereden aldık? Mesela yukarıda Great Weapon Master'da vardı bu. Diyordu ki bize extra damage deals equal to your proficiency bonus diyordu. Bunun aynısını aldığınızda buraya direkt kopyala yapıştır yaptığınızda Sharpshooter'ı gene tekrardan eski haline çevirmiş olursanız şu anda çok kötü. Shield Master. Kaptan Amerika oynayacağım ben abi. Kalkanımı alacağım, Shield Master oynayacağım. Okey. S T R'ni ve Shield tabii kullanabiliyor olman lazım. S T R'ni bir arttırıyor bu en fazla yirmiye kadar ve Shield beş diye bir e, özellik veriyor size. Eğer ki beş feet'inizdeki bir kişiye atak aksiyonunuzun bir parçası olarak hani vurduysanız, atak aksiyonu seçtiyseniz bir melee weapon'la aynı zamanda hemen kalkanınızı bu kişinin kafasına vurabiliyorsunuz. Bunu yaptığınızda bu kişi dayanmak için Strength Saving Throw artma, atıyor. Geçmesi gereken D C de sizin S T R Prof artı sekize eşit. Yani bu seviyede sekiz artı iki, sekiz artı Proficiency bonusunuz on. S T R'niz de eğer ki artı dört ise on dördü geçmesi lazım. Hemen bir seviye sonra on beşi geçmesi gerekecek beşinci seviyedeyken. Çünkü Proficiency bonusunuz bir artacak. Eğer ki bunu geçemezse siz bu kişiyi ya beş feet ittirebiliyorsunuz ya da prone kondisyon yere kapaklanmasını sağlayabiliyorsunuz diyor. Şimdi as a part of attack action and hit with a melee weapon diyor. Yani önce vurmuş olmanız gerekiyor. Hemen aktif ediyorsunuz bunu. Ee, bunu turunuzda sadece bir kere deneyebiliyorsunuz. Şimdi multi atağınız olabilir ki büyük ihtimalle olacaktır bunu aldıysanız. İki defa vuruyor olacaksınız kalkanınızda. Mesela Paladinsiniz. Birinciyi vurdun. Shield beş kafasına çaktın. İkinci atağını vuruyor olacaksın falan. Dolayısıyla ikinci atağında prone olduğu için, adam yere düştüğü için avantajın olacak.
Bir de Interpose Shield diye bir özelliği var. If you are subject to effect, allows you to make a dex saving throw. Diyor ki dex saving throw atman gereken bir efekt var ve half hasar alman gerekiyorsa reaksiyonunu kullanıp bunun yerine işte kalkanını e, ortaya çıkartıp kalkanın önüne koyup mesela ejderha üflüyor veya fireball geldi, kalkanınla böyle ittirdin, kendine bir boşluk oluşturdun ve boşluğun içerisine kaçtın gibi bir sinematik düşünebilirsiniz. Hiç hasar almıyorsun. Yani tabii ki de dex save'i geçmeniz gerekiyor bunun için. Şimdi burada şu ana kadar fena değil bu feat. Kalkanıyla oynamak isteyen birisi için fena değil. Benim bu feat'le ilgili Discord'da gelip sizlerin oyununda dinlediğimde gördüğüm mükemmel bir özellik vardı arkadaşlar. Bir arkadaşımız şöyle bir edit yapmış bu feat'ine. Ve ben bunu burada paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Hani Discord'da da gelip benim Discord'umda oynarsanız oyunlarınızı bu şekilde gördüğüm şeyleri paylaşırım. Reaksiyonuyla otuz feet'indeki bir arkadaşına kalkanını fırlatıp o kalkan armorunu kendisinden kaldırıp o arkadaşına o atak için verebilmesini sağlamış. Yani normalde artı iki. Oyun bittikten sonra sordum. Dedim ki abi mesela artı iki okey, şu an mantıklı, hani Shield Master yükseltmek için mi yaptın? Evet abi dedi, böyle bir şey yaptık ama muhtemelen beşinci seviyede hani artı üç proficiency bonusu kadar arttırmayı düşünüyorum dedi. Nasıl olur sence, güzel olur falan dedim. Abi harika. Harika yani. Bildiğin Kaptan Amerika gibi. Kalkanını adamın önüne atıyor. Tık, o atağı engelliyorsun. Sonra kalkan kendine geri dönüyor. Hani bayağı güzel bir sinematik oldu. Ben de onu burada sizinle paylaşmak istedim kısacası. Bir anda gördünüz değil mi? Bir anda ne oldu? Hop, seviyesi yükseldi Shield Master'ın. Hemen bu şu kuralı hatırlamamız gerekiyor bizim. Dungeon Master Guide'da Player Handbook'un en başında yazan bir kural var. Diyor ki bu oyun sizin oyununuz. Herkes keyif aldığı sürece istediğiniz şeyi yapın. Dolayısıyla ben de size bunu önermiş bulunayım. Skill Expert. Skill Expert çok vaktimizi almayacak eğer ki anlatabilirsek ve dilimiz dönerse. Ability Score Increase. Bir tane Ability Score seçiyorsunuz ve bu Ability Score'unuzu en fazla yirmiye kadar arttırıyorsunuz. Proficiency. Bir tane skill'de Proficiency seçiyorsunuz. Mesela diyelim ki Nature skill'inde ben prof olmak istiyorum seçtiniz. Ve bir de Expertise seçiyorsunuz. Bir skill'de expert olmanızı sağlıyor. Skill Expert e, daha çok gördüğüm kadarıyla rogue'lar alıyor. Bard'lar falan alabiliyor bunu. Mesela Deception'da expert olmak isteyen bard'lar veya Investigation'da expert olmak isteyen rogue'lar falan skill expert seçiyorlar diye gördüm genelde. Yani mükemmel, çok iyi, harika, mükemmel bir feat değil. E, bu ability score artı bir arttırıyordu ya. Eskiden o yüzden çok seviyordum. Çünkü bütün feat'ler arttırmıyordu. Şimdi bütün feat'ler zaten arttırıyor bir tane e, yetenek skorunuzu. O yüzden skill expert'in değeri bir tık azaldı. Bunu bence ikilese daha iyi olur. Hani atıyorum işte iki tane proficiency, bir tane expertise verse falan. O zaman daha iyi olacağını düşünüyorum. Şimdi geldik Skulker feat'ine. Skulker feat'i o kadar enteresan bir feat ki arkadaşlar. Eğer ki bir dungeon'a giriyorsanız, eğer ki bir e, gizli bir karakter oynuyorsanız çok enteresan, çok güçlü bir hale çevirebiliyorsunuz. Neden? Çünkü okey, bakalım diyor ki abi siz level dörtten yüksek dexterity'niz on üç olacak diyor.
Ve aynı zamanda bu feat'i seçtiğinizde Dexterity'nizi bir arttırırsınız en fazla yirmiye kadar. Blind Sight veriyor size on feet'inizde. on feet'inizdeki her şeyi artık sezinleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve Fog of War. Savaş sırasında eğer ki bir stealth zarı atıyorsanız, hide action alıyorsanız, saklanmaya çalışıyorsanız bunu bir fırsata çevirdiğiniz için sizin bunda avantajınız var diyor. Ve Sniper. Eğer ki bir attack roll attıysanız ve bu saldırınızda mesela diyelim ki crossbow'unuza saldırdınız veya hançerinizi fırlattıysanız, ıskaladıysanız bulunduğunuz yere böyle döndüğünde adam sizi göremiyor diyor. Bulunduğunuz yeri anlayamıyor diyor. Tam olarak neredesin? Şurada mısın? Orada mısın? Burada mısın? Onda bunda şundadır hangisinde acaba diye. Sizin olduğunuz yeri anlayamıyor diyor. Şimdi bu neden güçlü arkadaşlar? Çünkü Skyrim yüzünden. <laughs> Yani e, oyunlarda ne oluyor abi? Rogue gizli bir şekilde geliyor. Hançerini atıyor, ıskalıyor. Adam yerini öğreniyor ve inisiyative giriyorsun. Şimdi adam senin yerini öğrenip seni göremeyip inisiyative girmediğin zaman sen ıskaladıysan eğer devam edebiliyorsun oynamaya. Neredesin? Kim var orada falan diye böyle roleplay sırasında devam ediyor. İnisiyative hemen girmeden. Hani o açıdan güçlü olabiliyor Skulker feat'i. Ama ben almam Skulker feat'ini çok yüksek ihtimalle Rogue da olsam almazdım. Slasher'a gelelim. Slasher bir tık daha iyi bir feat. Strength ya da Dexterity'nizi bir arttırıyorsunuz. En fazla yirmiye kadar. Hamstring diye bir özelliğimiz var. Turunuzda bir kere birisine slashing hasar vurduğunuzda onun hızını on feet harcayabiliyorsunuz. Sizin bir sonraki turunuzun başına kadar on feet eksiltebiliyorsunuz. on feet azaltıyorsunuz. O kişi daha yavaş yürüyor yani. Ve diğer e, feat'lerde olduğu gibi Slasher'da da Enhanced Critical var. Birisine crit vurduğunuz zaman, slashing damage ile vurduğunuzda bütün atak roll'larında, sizin turunuzun başına kadar olan bütün atak roll'larında dezavantaj veriyor bu arkadaşa. Yine yüzde beşlik bir ihtimal yine Slasher için, yani yine bilmiyorum. Arkadaşlar bu, bu feat'leri hepsine yani bir zar eklemeleri gerektiğini düşünüyorum. Yani Slasher'ı aldıysan slashing hasarlarına ekstradan işte proficiency bonusunu eklersin falan gibi bir şey olmalı. Yani sadece Great Weapon Master için ağır silahlarda prof bonusunu eklersin falan. Okey, okey. Bonus action'la gene vursun o adam. Hani Great Weapon Master birisini sıfıra indirdiğinde veya bonus action'ı falan gene vursun. Ama Slasher'ım yani en azından böyle e, küçük bir short sword'la saldırıyorken ben yine bari bir ekstra hasar vereyim. Tam bonus action'la vurmasam da olur. Bilemiyorum yani. Slasher o yüzden çok iyi değil. Speedy. Şimdi Speedy, Speedy Gonzales feat'i Dex ya da Constitution'ınızı on üç olması gerekiyor. Bunu seçtiğinizde isterseniz Dexterity'nizi, isterseniz de Constitution'ınızı bir arttırıyorsunuz arkadaşlar. Yine en fazla yirmiye kadar. Hızınız on feet harcıyor. Dash action aldığınızda eğer ki zorlu bir arazide, difficult terrain'deyseniz bu size ekstra hareket e, sebebiyeti vermiyor. Yani normalde her bir beş feet için on feet harcamanız gerekiyor ya. Hızınız otuz ise on beş, on beş gidebiliyorsunuz. Burada öyle bir şey yok. Eğer ki Speedy'yi seçtiyseniz otuz ise otuz gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve Agile Movement, Opportunity atakların size karşı dezavantajı var. Speedy feat'ini ne zaman alabilirsiniz arkadaşlar oyuncular? Yani böyle seviyede abi ne alsam, hiçbir şey alsam mı, ne yapsam, ability score'u arttırmamda bir anlamı yok bu saatten sonra. Onun yerine bir feat alayım, bütün feat'lerimi aldım. Bir yerlerden ekstra feat geldi. on feet hız lazım. Ya o kadar şey bir feat ki yani Speedy feat'ini ne zaman alırdım bilmiyorum. Yani eğitim olarak vermezdim. N P C'lere falan verebilirim Speedy feat'ini, Opportunity atakların dezavantajı olsun diye oyuncularımın. En azından bazı e, böyle hızlı falan N P C'lerime, rogue'larıma, ne bileyim böyle monk'larıma falan verirdim bunu. Ama oyuncuların bunu çok alacağını düşünmüyorum açıkçası. Speedy D, D falan, C, C, D tier falan bir e, feat. Spell Sniper. Arkadaşlar, Spell Sniper sizin Intelligence, Wisdom ya da karizmanızı bir arttırıyor. Castlediğiniz büyülerinizde attack roll var ise half cover ya da three quarters cover'ları, yani bu kişi saklanıyorsa, eğer ki komple duvarın arkasına değilse, bir şeylerin arkasına saklanıyorsa, ağacın arkasına, işte e, masanın altına falan vesaire bu yaratık. Bunu önemsemiyorsunuz, sanki hiç saklanmıyormuş gibi vuruyorsunuz. Melee'deyken birisine spell atak yaptığınızda normalde dezavantajınız oluyor. Veya melee'nizde bir düşman var ki, varken uzaktaki birisine spell atak roll attığınızda normalde dezavantajınız oluyor. Çünkü bu adam sizin dikkatinizi dağıttığı için. Bunu önemsemiyorsunuz, artık sizin dezavantajınız olmuyor. Ve increased range diyor. Bir büyü castlediğinizde onun range'i on feet ise ve attack roll ile yapılabiliyorsa, mesela Firebolt, Guiding Bolt falan gibi bir büyü, e, attack roll'la atılabilen bir büyü ise bu spell'in uzaklığını ekstradan altmış feet daha uzatabiliyorsunuz diyor. Çok gereksiz. Hiç hatırlıyor musunuz arkadaşlar, size soruyorum. Kaç kere denk geldiniz e, altmış feet'ten daha büyük bir haritaya? Birincisi zaten Roll falan gibi bir şey kullanıyorsanız haritada yani yüz feet'ten fazlasında size uyarı veriyor. Diyor ki yüklenmesi vakit alabilir. İnsanların interneti e, düşük olabilir falan gibi uyarılar veriyor. Yani Spell Sniper'ı uzaktan büyü atabiliyorsunuz. Yanına bir, yanınıza birisi geldiyse okey, kaçmaya çalışıyorsun. Disengage action alıyorsun. Bonus action'la Misty Step alıp uzaklaşıp sonra vurmaya çalışıyorsun falan filan gibi şeyler var. Yani ben Spell Sniper'ın haritada böyle gerçekten okey, kulağa iyi geliyor. altmış feet daha uzattım vurdum falan ama mm, mm, yani Spell Sniper'a harcayacak bir feat'im benim olmaz yani, açık söyleyeyim. Ama telekineti olabilir. Peki telekinetik feat'i ne? Sizin Intelligence, Wisdom ya da karizmanızı bir arttırıyor. Telekinetik feat'i ve minor telekinesis veriyor size. Mage Hand cantrip'i var. Görünmez bir şekilde Mage Hand cantrip'ini verbal ve somatic kullanmadan, yani Mage Hand demeden. Hatırlayalım gene. Büyüler nasıl castleniyor? Böyle hareketler yapıyorsunuz dans eder gibi. Mage Hand diyorsun mesela, ortaya bir Mage Hand büyüsü çıkıyor. Bir el çıkıyor. Gör, şey böyle görünebilen bir el çıkıyor falan ya. Sen bunlar için şeysin, e, Geçerli değil senin için bu. Mage Hand büyüsünü görene, görünmeden, konuşmadan tık diye ortaya çıkarabiliyorsun. Görünmez bir şekilde gidiyor ve bunun uzaklığı da artıyor otuz feet. Şimdi bu role play konusunda olduğu için burada harita falan deminki konuyu bahsetmeye gerek yok. Çünkü okey, uzaktaki görünmeyen bir el sana yardım ediyor. Aynı zamanda telekinetic shove özelliğiniz de var. Bu da combat versiyonu. Bu da bonus action'ınızda birisini, otuz feet'inizdeki birisini shove action almanız, yani ittirmenize yarıyor. Ee, bunu yaptığınızda kendinize ya da kendinizden ileriye yapabiliyorsunuz. Yani sağa sola, yukarı aşağı yapamıyorsun. E tabi adamın altına girdiysen yukarı yapabilirsen gene senin üstüne düşecek yani. Çok da mantıklı değil. Ee, bunu denediğinizde bu kişinin S T R saving throw atması gerekiyor. Eğer ki bunda başarısız olursa ittiriyorsun, çekiyorsun. Fena değil telekinetik. Ee, neden fena değil? Adam senin yanında, saldıracaksın. Bonus action'da büyü castleyemiyorsun. Yani slotun yok mesela. Telekinetik'te ittirdiğinde artık sana opportunity attack vuramıyor olacak. Dolayısıyla telekinetik fena değil. Roleplay açısından çok iyi. Bu görünmez Mage Hand. Mage Hand'i birçok yere götürebilip birçok şey yapabilirsiniz. Telepatik. Yine psişik bir e, güç aslında telepatik ve telepatiyi seçme, seçtiğiniz zaman isterseniz intelligence ya da wisdom ya da karizmanızdan bir tanesinden birini bir arttırıyorsunuz, en fazla yirmiye kadar. Telepatik olarak birisiyle, altmış feet'inizdeki birisiyle konuşabiliyorsunuz. Bunu yaptığınızda bu kişi sizi anlıyor ama sadece bu sizin konuştuğunuz dili biliyorsa sizi anlıyor. Ama size cevap veremiyor. Dolayısıyla kötü. Detect Thoughts büyüsü sizin için her zaman hazır ve bunu spell slot harcamadan bir kere castleyebiliyorsunuz. Ayrıca slotunuz varsa isterseniz slotunuzu harcayarak bir kez daha castleyebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, Detect Thoughts için burada size bir sürprizim var. Detect Thoughts da yukarıda bize açık açık söylemiyor ama diyor ki "You can cast it without a spell slot or spell component." Şimdi component ne demektir arkadaşlar? Verbal ve somatik componentları var. Burada açık açık yazmış. Kazma kim yazdı bunu bilmiyorum. Burada yazmış açık açık. Aşağıda da yazsana. Without its components ne demek? Nerede? Without components. Yazsana verbal somatic component abi. Zaten verbal somatic materyali var. Any component yaz. Without verbal somatic or material yaz. Açık açık yaz yani. Ben anlamıyorum belki bunu, değil mi mesela? Şimdi siz Detect Thoughts'u kimse anlamadan castleyebiliyorsunuz. Az önceki eleman Mage Hand'i castleyebiliyordu. Telekineti. Belki senin sensin bu, hala aynı kişisin. Dördüncü seviyede telepatik aldın. Sekizinci seviyede telekinetik aldın falan böyle. Bayağı psişik bir karakter ortaya çıkartıyorsun. Ve sen ekstradan ne yaptın diyelim ki? Aberrant Mind Sorcerer seçtin ya da Great Old One Warlock seçtin. Yani senin büyülerini kimse görmüyor yani aslında şu anda bunu yaptığın zaman. Hatta Sorcerer'dan Subtle Spell'le kafana göre büyü yapabiliyorsun zaten. Kimse görmüyor senin olduğunu. Dolayısıyla insanların zihnindeki e, düşünceleri genel olarak anlamanı sağlıyor bu arkadaşlar. Eğer ki daha derinlere inersen e, bunun farkına varabiliyor. Saving throw atması gerekiyor. Böyle bir feat, telepatik feat'i. Güzel bir feat, A, A tier bir feat. Telekinetik de gene aynı şekilde A tier bir feat'ti. Warcaster. Şimdi demiştim ki cleric'ler işte Resilient mı Warcaster mı, hangisini önce al alması gerekir? Veya işte Wizardlar e, Warcaster mı Resilient mi önce alması gerekir? Şimdi Warcaster neden?
Size diyor ki Warcaster aldığınızda Wisdom karizmanızı veya Intelligence'ınızı bir arttırırsınız diyor. Süper abi. Wizardsam Int'imi arttıracağım. Cleric'sem Wisdom'umu arttıracağım. Bardsam karizmamı arttıracağım. Ve bunların hiçbirinin Constitution Saving Throw'da profu yok. Ama siz bir büyü yaptığınızda ve buna konsantrasyonunuzu koruyorsanız sizin bir hasar aldığınızda bir Constitution Save atmanız gerekiyor. Ve bir Constitution Save aldığınız hasarın yarısı ya da ondan fazla zar atmanız gerekiyor. Yani ne? beş hasar aldıysan D C onu geçmen lazım. otuz hasar aldıysan otuzun yarısı on beş, D C on beşi geçmen lazım. Sizin bu geçmeniz gereken D C'yi yakalamanız için attığınız Constitution Saving Throw'da avantaj veriyor. Resilient neydi? Constitution'da size prof veriyordu. Dolayısıyla abi önce hangisini alsam konusunda okey. Warcaster büyük ihtimalle önce tercih edersin. Neden? Çünkü başka şeyler de veriyor. Mesela Reactive Spell veriyor. Birisi sizden Opportunity Attack triggerladığı zaman ve sizin bulunduğunuz yerden ayrılırken ama sadece reaksiyonunuzu kullanıp işte ona Opportunity Attack vurmak yerine bir büyü castleyebilirsiniz diyor. Ama action olan ve sadece o kişiyi targetlayan bir büyü castleyebilirsiniz diyor. Sevgili dostlar, Hold Person, Hold Monster büyülerini burada mükemmel bir şekilde kullanabilirsiniz. Adamın turu biter ve e, siz hayatınıza devam edersiniz. Reaksiyonunuzda hasar vermek istiyorsanız bir hasar büyüsü de castleyebilirsiniz tabii ki. Ama bence onun turunu komple bitirecek büyüler castlerseniz Hypnotic Pattern sadece onu ona hedef alan bir büyü olarak yapabilirsiniz. Mesela normalde alan büyüsü ama e, bu şekilde Dungeon Master'ınız kullanmanıza izin verdi. Biz kullanıyoruz mesela. Herkes istediği gibi oynuyor oyunu tabii ki de. Ve son olarak Somatic Component diyor. You can perform somatic components of spells even you have weapons or shield one in or both hands. Yani şunu demek istiyor arkadaşlar. Bir elinde kalkan, bir elinde kılıç varken normalde böyle böyle büyüleri yapamazsın. Normalde senin bir elinin boş olması lazım ya da holy sembolün olması lazım o elinde. Böyle elinde kalkan varken hübele hübele deyip işte guiding bolt deyip castlemen lazım. Peki okey, sen bununla uğraşmana gerek yok. Bir elinde kalkan, bir elinde e, kılıç varken bunu yapabilirsin diyor sana. Paladin için güzel yani bu özetle. Paladinler hani kılıçlı kalkanlı veya iki, iki böyle elinde bam gibi dalan birisi ya. Büyüyü de castleyebilsin diye Paladin bile Warcaster'ı yüksek seviyelerde düşünebilir yani. Ama öncelik Wizard, Sorcerer, Warlock, Druid, Bard için Warcaster S tier bir feat arkadaşlar. Weapon Master en hızlı geçeceğimiz ve aslında son featlerden bir tanesi. Weapon Master S T R ya da Dexterity'nizi bir arttırır ve size e, Master Property olan Simple ya da Martial bir weapon verirsiniz diyor. Prof'unuz eğer ki yoksa daha önceden, şimdi artık onda prof'sunuz diyor. Long rest'inizde bir bu weapon'ı değiştirebilirsiniz diyor. Boş bir feat, çok anlamsız. Weapon Master olan bir adam oynayacaksam zaten daha önceden ya Barbar ya Paladin ya e, Fighter falan oynarım. Yani bu feat'in var olması. Bana bir de hiçbir şey vermiyorsun abi ya. Bari şey desene, hani Mastery Property'si Simple Martial Weapon'larda aynı anda iki tane kullanabilirsin. Aynı anda Proficiency bonusun kadar kullanabilirsin falan gibi böyle çılgın bir şey dese mesela. Yani Mastery Property'leri ben size bir tane videoda anlatmıştım, hatırlıyor musunuz? Cleave ne, Graze Nick falan. Mesela deseydi ki bir silahta, bir Weapon Mastery, Long Rest'te mesela diyelim ki Glaive'ini seçtin. E, Glaive'inde senin her ne vardıysa ekstra Proficiency bonusun kadar tane daha Weapon Mastery kullanabilirsin deseydi mesela. Sen buna hem Topple hem işte Push ve hem Graze'i aynı anda kullanabilirsin falan deseydi o zaman mükemmel olurdu Weapon Master feat'i, ama şu anda bayağı leş yani. Hiçbir anlamı yok bu feat'i almanın. Kim alır, neden alır bilmiyorum. Ha, yine evet okey, bu arada şey olarak verebilirsiniz sevgili Dungeon Master'lar. Eğitim feat'i. Eğitim feat'i olarak verebilirsiniz. Bunu hep hatırlatıyorum. Önceki bölümlerde de hatırlattım, unutmayın. Ee, sonra no Fighting Style Feat, bunların hepsini anlattık zaten. Epic Boon'lar arkadaşlar. Önümüzdeki bölüm Epic Boon'lar feat'ini anlatacağız sizlere. Epic Boon'lar şu ana kadar anlattıklarımızın hepsinden çok daha güçlü feat'ler arkadaşlar. Bakalım ve on dokuzuncu seviye olmanız gerekiyor bunları almak için. Şu ana kadar kalmasının sebebi, şu ana kadar anlatmamamızın sebebi tabii ki de anlayacağınız üzere muhtemelen on dokuzuncu seviyeye gelmediğiniz için ve muhtemelen on dokuzuncu seviyeye sadece one shot'larda falan oynayacaksınız. Yani biz iki, iki buçuk senedir, iki, iki buçuk sene civarı oldu oynayalı. Daha on dördüncü seviyedeyiz ve Epic Boon'u tamamıyla bir Sorcerer'ımız bir e, Warlock patronuna dönüştüğü için e, aldı mesela. Onun dışında ben daha Epic Boon feat görmedim. One shot'larda hangi Epic Boon feat'i seçersiniz ya da uzun bir oyun inşallah oynuyorsunuzdur yani. Kaydediyorsanız hele lütfen atın linkini falan Discord'a veya buraya ki biz de izleyelim. E, yirminci seviyeye kadar gelen bir oyun herhalde en az üç sene dört sene sürüyordur diye tahmin ediyorum. Ama benim bugün anlatacaklarım bu kadardı. Videoları önceden izlemek istiyorsanız Patreon'dan destek olabilirsiniz. Yaptığımız şeyler hoşunuza gidiyorsa bize destek olabilirsiniz. Yorumlarınızla ve beğenilerinizle destek olup kaç kişinin izlediğini, kaç kişinin videoyu gördüğünü belirtebilirsiniz. Bunlar iyi oluyor gerçekten. Hani boşa mı yapıyoruz bunu yoksa yapmıyor muyuz? Yani Discord'daki sohbetler bir yana, Instagram'daki geri dönüşleriniz falan bir yana. Aynı zamanda benimle oyun oynamak istiyorsanız Instagram'da duyurularını yapıyoruz bunun. Discord'da daha çok yapıyoruz tabii ki. Discord'da da gelebilirsiniz. Hepsinin linkini aşağıda görebilirsiniz. Eğer ki bu linkler kırıldıysa, bozulduysa veya ulaşamıyorsanız lütfen yorum olarak belirtin ki ben de sizlere de yeniden bir link atayım ve aramıza katılın arkadaşlar. Bugün bahsedeceklerimiz bu kadardı. Feat'leri bitirdik. Uzun sürdü çünkü çok fazla genel feat var. Ve şimdi son olarak da Epic Boon feat'leri anlatacağız. on dokuzuncu seviyede gelen feat'leri. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.